Herkese merhabalar arkadaşlar. Sosyal Bilgiler Dersliği kanalına hepiniz hoş geldiniz. Malum yazılı haftamız yaklaştı. Biz de bugün 8. sınıf öğrencilerimizle beraber İnkılap Tarihi dersi 1. dönem 1. yazılıya hazırlık çalışması yapacağız. Ekranda gördüğünüz bu da yazılının PDF hali açıklama kısmında mevcuttur. Oradan alıp sizler de kullanabilirsiniz. Burada soruları beraber çözelim. Dikkatli takip ederseniz 100 almanız çok muhtemel. Çünkü şunu gördük ki daha önceki yazılılarda birçok öğretmenimiz bu kanala girip yazılı kağıdını alıp aynen sizlere sorabiliyor. O yüzden lütfen dikkatli bir şekilde takip edin. Sözü daha fazla uzatmadan hemen yazılımıza başlayalım. İlk bölümde boşluk doldurma yapacağız arkadaşlar. A bölümünde boşluk doldurma bölümünü aşağıdaki kelimelere göre doldurunuz demiş. Bakın 8 tane kavram verilmiş. Boşluk doldurmaya başlayalım hemen. 1 numara nokta nokta yayınlanarak dağılmanın önüne geçilmek istenmiştir. Devlet ne yapmıştı? 1839 yılında Tanzimat Fermanı'nı yayınlayarak dağılmanın önüne geçmek istemişti. O yüzden ilk boşluğa Tanzimat Fermanı'nı yazıyoruz. 2. Nokta nokta cephesindeki başarıları Mustafa Kemal'in ününü arttırmıştır. Mustafa Kemal'in dünyaca tanınmasını sağlayan cephe tabii ki de Çanakkale cephesidir. İkinci boşluğa da Çanakkale'yi yazıyoruz. Mustafa Kemal nokta nokta genelgesini yayınlayarak milli bilinci ilk kez uyandırdı diyor. Hangi genelge? Tabii ki Havza genelgesini. Çünkü Havza genelgesi ile işgalleri protesto edilmesi gerektiği vurgulanmış ve halkın işgallerden haberi olmuştur. 4 numara nokta noktanın varlığı egemen devlet anlayışımıza aykırıdır. Neyin varlığı? Duyunu Umumiye Teşkilatı'nın arkadaşlar. Çünkü bu teşkilat, hemen şurayı yazalım çünkü zor bir kelime yazılması. Bu teşkilat Osmanlı ekonomik bağımsızlığının kaybedildiğini bizlere gösterir. Haciz kurumu gibi düşünebilirsiniz. İşgaller karşısında halkın oluşturduğu yerel silahlı direniş gücüne ne denirdi? Biz buna Kuvayi Milliye diyoruz arkadaşlar. O yüzden son boşluğa da Kuvayi Milliye yazarak bu bölümü bitiriyoruz ve kaç puan alıyoruz? Her soru 3 puan değerinde diyor. 15 puanı buradan aldık. Gelelim doğru yanlış bölümüne. Doğruların başına D, yanlışlara Y yazacağız arkadaşlar. Sanayi inkılabı sonrasında yayılan milliyetçilik düşüncesi çok uluslu devletlerin parçalanmasına neden oldu. Evet, milliyetçilik çok uluslu devletlerin parçalanmasına neden oldu. Ancak sanayi inkılabıyla yayılmadı. Fransız ihtilaliyle yayıldı. O yüzden buraya yanlış diyoruz.
Namık Kemal, Mehmet Emin Yurdakul gibi yazarlar Mustafa Kemal'in milliyetçi duygularını etkilemiştir. Yani onun Türkçü olmasını sağlamışlardır. Evet, bu bilgi doğrudur arkadaşlar. Üçüncü soru. Mustafa Kemal ilk askeri başarısını ilk görev yerinde almıştır diyor. İlk görev yeri Şam'dı. Ancak Mustafa Kemal'in ilk askeri başarısı burada değil, Trablusgarp'ta oluyor. O yüzden yanlış diyoruz. Mustafa Kemal'in Vatan ve Hürriyet Cemiyeti'ni kurması liderlik özelliğinin bir kanıtıdır. Bu bilgimiz doğrudur. Osmanlı Devleti 1. Dünya Savaşı'nda İtilaf grubunun yanında yer alarak mücadele etmiştir. Hayır, Osmanlı Devleti ittifak devletlerinden bir tanesiydi. O yüzden yanlış dedik ve bu bölümü de fullleyerek devam ediyoruz. Test soruları bekliyor bizi. Hemen test sorularına gelelim. Her sorunun 5'er puanı var arkadaşlar. Mustafa Kemal'in Trablusgarp Savaşı ile ilgili yaptığı çalışmalardan hangisi ona milli mücadele liderliği açısından doğrudan teşkilatçı bir özellik kazandırmıştır diyor soruda bizlere. Trablusgarp'a gönüllü olarak gitmesi teşkilatçılıkla alakalı değil, vatanseverlikle alakalıdır. Yerli halkı İtalyanlara karşı örgütlemesi zaten teşkilatçılığın diğer bir adı örgütleyiciliktir. İşte orada öğrendiği tecrübeyi Kurtuluş Savaşı yıllarında kullanacak. Sorumuzun cevabı B şıkkı, ancak diğerlerine de bakalım. Gazeteci kimliğiyle Trablusgarp'a gitmesi sayılamaz. Derne Tobruk'ta başarılı olması yine teşkilatçılığıyla alakalı değildir. Bu yüzden sorumuzun doğru cevabı B şıkkıdır. İkinci soru, Mustafa Kemal demiş, bazı bilgiler vermiş. Hangi özelliği hakkında bilgi verdiği söylenemez diyor. Şam'da Vatan ve Hürriyet Cemiyeti'ni kurmuştur. Bakın bu cemiyeti kurması aslında lider olduğunu, vatansever olduğunu zaten gösterir. İsmine bakın, görüyoruz. Trablusgarp'ta halkı İtalyanlara karşı örgütlemiştir. Buradan kesinlikle teşkilatçılık çıkar. Bakın lider olduğu zaten bir üstten çıkmıştı. Hatta vatanseverlik de çıkmıştı zaten. Şişli'deki evinde arkadaşlarını toplayarak yurdun kurtulması için çareler aramıştır. Bakın arkadaşlarını toplaması zaten teşkilatçılık ve yurdun kurtulması için düşünmesi vatanseverlik. Ancak burada ileri görüşlülükle alakalı bir özelliğine değinilmemiştir. Üçüncü soru. Mondros Ateşkes Antlaşması'na göre Toros tünelleri İtilaf Devletleri tarafından işgal olunacaktı. Hükümet haberleşmesi dışında telsiz, telgraf ve kabloların denetimi de İtilaf Devletlerine geçecekti. İtilaf Devletleri'nin bu maddelerle aşağıdakilerden hangisini doğrudan amaçladıkları söylenebilir? Burada demek ki bizim iletişimimizi kesmişler arkadaşlar. Bakalım, Osmanlı ülkesi ile kolay iletişim kurmak. Hayır, bunu söyleyemeyiz. İstanbul hükümetinin Anadolu'daki etkinliğini arttırmak. Yine bunu da söyleyemeyiz arkadaşlar. Gerekli gördükleri bölgeler arasında iletişimi kesmek. İşte tam olarak bunu söyleyebiliriz. Adamların amacı bu madde ile bunu sağlamaktı. Ulaşım ve haberleşmeyi modernleştirmek. Bu adamlar bizim iyiliğimiz için zaten gelmiyorlar. O yüzden cevabımız C şıkkıdır.
Hemen devam edelim arkadaşlar 4. test sorumuzla. Mondros Ateşkes Antlaşması'ndan sonra Anadolu'nun işgal edilmeye başlaması üzerine Türk halkı düşmanın yurttan atılması için direniş güçleri kurmuştur. Verilen bilgilere göre bölge halklarının işgallere karşı çıkması hangisine önem verdiğinin kanıtı olamaz. Bağımsızlığa önem verdiklerinin kanıtıdır. Başka devletlerin güdümünde yaşamaya önem vermemişler ki mücadeleye girişmişler. Bu ne demek? Manda ve himaye altında yaşamak istiyorlar demek. Yani yanlış. Vatanın bütünlüğüne önem vermişlerdir. İşgallerin son bulmasına önem verdikleri için direnmişlerdir. Ancak olamaz dediği için sorumuzun cevabı B şıkkı. Unutmayalım, Türk esir yaşamaz. Hemen geldik 5. sorumuza arkadaşlar. Osmanlı Devleti'nin sınırları içinde Türklerle beraber çok farklı milletler bulunuyordu. Atatürk'ün çocukluk dönemini geçirdiği Selanik şehrinde de Türklerle birlikte Rum, Sırp, Bulgar, Yahudi ve Ermeniler birlikte yaşamaktaydı. Bu nedenle dil, inanç ve gelenek ve görenekler de farklılık gösteriyordu. Yüzyıllarca uyum içinde yaşayan bu farklı kültürler Fransız İhtilali'nin etkisiyle çatışma ortamı içine sürüklenmişlerdir. Bu bilgilere göre Atatürk'ün çocukluğunun geçtiği dönemde Selanik şehrinin sosyal ve kültürel yapısına ilişkin hangisi söylenemez? Kesinlikle A şıkkı söylenebilir çünkü birden fazla milletin bir arada yaşaması oranın çok uluslu olduğunu bizlere gösterir. Zengin bir kültürel yapı diyor. Zaten bunu son bölümde bizlere söyledi. Kültürel zenginliğin olduğundan bahsetti arkadaşlar. Yani B şıkkında söyleyebiliriz. Milliyetçilik düşüncesi etkili olmuştur. Bakın Fransız İhtilali'nin etkisiyle çatışma ortamına sürüklendiler dedi. Ticari hayatta gayrimüslimler hakimdir cümlesini buradan çıkaramayız. Sorumuzun cevabı tabii ki de D şıkkıdır. Hemen geldik diğer kağıdımıza, yani 6. sorumuza. Hemen bakıyoruz. Mustafa Kemal batıdaki bilimsel ve teknolojik gelişmelerden istifade etmenin, yani yararlanmanın gerekli olduğunu inanmıştır. Mustafa Kemal'in bu düşüncelerinin aşağıdaki fikir insanlarından hangisinin düşünceleriyle daha fazla benzerlik göstermesi beklenebilir? Arkadaşlar yani biz burada batıcılık fikir akımını savunan bir aydınımızı arayacağız. Burada Mehmet Emin Yurdakul, Ziya Gökalp ve Namık Kemal Türkçülük fikir akımını savunmuşlardır. Ancak Tevfik Fikret batıcılık fikir akımını savunmuştur. Bu yüzden sorumuzun doğru cevabı C şıkkıdır. 7'ye geldik. Yukarıdakilerden hangisinin veya hangilerinin oluşumunda Fransız İhtilali'nin yaydığı milliyetçilik akımının etkisi vardır? Evet, kesinlikle bir var. Çünkü azınlık isyanlarının çıkmasında bu düşünce etkili. Tanzimat Fermanı'nın ilan edilmesi. Fransız İhtilali ne zaman yayıldı arkadaşlar? 1789. Tanzimat Fermanı da aslında ondan sonraki süreçte insanlar bizden ayrılmasınlar diye ortaya çıkmıştır. Yani bu da milliyetçilik akımının etkisiyle ortaya çıkan bir olay. 1-2 kesin doğru. Meşrutiyet sistemi de yine milliyetçilik akımının etkisini azaltmak için ortaya atılan bir sistemdir. Üçü de alabiliriz. Sorumuzun doğru cevabı D şıkkıdır.
8'e geldik arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi 1. Dünya Savaşı'nın süresini uzatan cephelerdendir diyor. Kesinlikle bu sorumuzun doğru cevabı Çanakkale'dir. Çanakkale cephesi 1. Dünya Savaşı'nın süresini 2 yıl uzatmıştır. 9. soru, Almanya'nın Osmanlı Devleti'ni kendi yanında savaşa sokmak istemesinin dini gerekçesi olarak gösterilebilir diyor. Burada halifeyi yanına çekmek isteyecek arkadaşlar. Yani biz bununla alakalı bir şey arayacağız. Bakın D şıkkında direkt halifelik gücünden yararlanmak diye özellikle zaten vurgulamış. Bu yüzden cevabımız D şıkkıdır. Geldik 10. sorumuza. 10. sorumuzda bizlere cemiyetlerle ilgili bir tablo verilmiş. Aşağıda milli mücadele döneminde kurulan bazı cemiyetler ve kurulma amaçları verilmiştir diyor. Cemiyetlerin çalışmalarına bakarak hangisi söylenemez? Bakalım cemiyetlere. Kilikyalılar Çukurova ve civarını Fransız ve Ermenilere karşı savunmak. İzmir Müdafaa Hukuk İzmir'in Yunanlar tarafından işgal edilmesini önlemek. Trakya Paşaeli Trakya'nın Yunanistan tarafından işgal edilmesini engellemek. Şimdi bunları dikkatlice okuduk. Bakalım hangisi söylenemez diyor. İşgallere karşı mücadele ettikleri kesinlikle söylenebilir. Hepsinin amacı zaten işgallerle mücadele etmektir. Vatansever bir tutum içinde oldukları da söylenebilir. Çünkü düşmana topraklarını bırakmak istememişler. Bu onların vatansever olduğunu bize gösterir. Ulusal birlik ve beraberliği sağladıkları, yani hep birlikte hareket ettikleri diyor. Hep birlikte hareket etselerdi kendi bölgelerini değil tüm vatanı kurtarmaya çalışırlardı. Bölgesel işgalleri engellemeye çalıştıkları söylenebilir. Bakın Kilikyalılar Çukurova'yı, İzmir Müdafaa Hukuk İzmir çevresini, Trakya Paşaeli Trakya çevresini kurtarmaya çalışmıştır. Yani bölgesel çalışmışlardır. Söylenemez olan cevabımız C şıkkıdır. Geldik 11. sorumuza. Burada bize metinde verilen bilgilere bakarak Mustafa Kemal hangisini gerçekleştirmek istediği söylenemez deniliyor. Mustafa Kemal Mondros imzalandıktan sonra Türk milletinin esareti kabul etmeyeceğine inanıyor. Milletin kendi gücüyle düşmana karşı çıkabileceğini düşünüyordu. Yaptığı toplantılarda Anadolu'ya geçerek milli birliği sağlamak, halkı işgaller karşısında uyarmak gibi kararlar aldı. Ayrıca ordunun terhisinin engellenmesi, yani dağıtılmasının engellenmesi, silah ve cephanenin teslim edilmemesi gibi kararlar aldı. Şimdi bu kararlara bakarak hangisini gerçekleştirmek istediği söylenemez demişti sorunun kökünde. Milli bilinci uyandırmak istemiş çünkü halkın işgallerden haberi yoktu ve halkla birlikte bunu yapabileceğini söylemesi milli bilinci uyandırmak istediğini bizlere gösterir. Topyekün mücadele yöntemini ele almak istediğini de söylenebilir. Bakın milli birlik demek herkesi bir araya getirmek demektir.
Kurtuluşu yerel boyutlu sağlamak sadece bölgesel demektir yerel. Yani bir yeri kurtaralım, diğerler önemli değil. Diğer yerler önemli değil demek. Hayır, Mustafa Kemal ulusal mücadele ve ulusal kurtuluştan yana olmuştur. Silahlı mücadeleyi başlatmak, bakın silah ve cephaneyi teslim etmeyeceksek demek ki D şıkkına da ulaşabiliriz. Söylenemez olarak verilen cevabımız C şıkkıdır. Geldik 12. sorumuza. Mondros Ateşkes Antlaşması'nın imzalanmasından sonra Mustafa Kemal'in demiş bazı bilgiler verilmiş. Faaliyetlerine bakarak hangi tutum ve kişilik özelliğine sahip olduğu söylenemez. Anlaşmanın ateşkesten çok ülkeyi işgallere açık hale getirdiğini herkese açıkça söylemiştir. Yani açık sözlü. Vatanın kurtulması için devlet yöneticileriyle İstanbul'da toplantılar düzenlemesi vatansever olduğunu bizlere gösterir. İstanbul'da çözüm bulamayınca Anadolu'ya geçerek kurtuluş için halkı örgütlemesi teşkilatçı olduğunu bizlere gösterir. Ancak inkılapçı yani yenilikçi olduğuna dair herhangi bir bilgi sorunun cümlelerinde yer almamıştır. 13'e geldik sevgili arkadaşlar. 13. sorumuz. Milli Kongre Cemiyeti'nin yaptığı çalışmalardan hangisi ulusal bir mücadele amacı taşıdığının doğrudan göstergesi değildir? Tüm yurttaki işgallerin haksızlığını basın yayın aracılığıyla duyurması. Bakın neredeki diyor? Tüm yurttaki, yani olur. Çünkü ulusal mücadele nedir? Vatanın her karışını ilgilendiren savunmadır. Anadolu'nun işgali sırası konusunda yapılan haksız ve gerçek dışı propagandaları çürütmesi. Bu bir dursun arkadaşlar. Milli kuvvetleri bir çatı altında toplamayı düşünmesi kesinlikle olur. Yani A ve C şıklarından ne yaptık? Kurtulduk. Rumların İstanbul'da teşkilatlanmalarına engel olmaları, bakın İstanbul'da teşkilatlanmalarına diyor. Yani sadece belli bir bölge. Burada Anadolu'nun işgali, tüm vatandan bahsediyor. Yani B'de ulusal mücadele olduğunu gösterir. Cevabımız D şıkkıdır. Geldik yazılımızın 14. ve son sorusuna. Amasya Genelgesi'nin kararı verilmiş. Milletin bağımsızlığını yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır maddesine yer verilmiş. Bu karara bakılarak millete aşağıdaki sorumluluklardan hangisi verilmiş diyor. Ulusal bağımsızlığı sağlamak. Bakın zaten burada vurgulamış. Milli güçleri birleştirme görevi verilemez. Zaten milli güçler millettir. Toplumsal eşitliği sağlamak ve kişi egemenliğini benimsemek millete verilen bu cümleyle sorumluluk değildir. Burada halkımıza verilen sorumluluk vatanı kurtarmaktır. Yani ulusal bağımsızlıktır. Cevabımız A şıkkı. Evet sevgili arkadaşlar, bugün 8. sınıf öğrencilerimizle beraber 1. dönem 1. yazılıya hazırlık çalışması yaptık. Umarım faydalı olmuştur. Bundan sonra da bu tarz çalışmalarımız devam edecek. Bize destek olmak için videolarımızı beğenip arkadaşlarınızla paylaşabilir. Kanalımıza abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Bundan sonraki ders ve videolarda görüşmek üzere. Yazılılarınızda başarılar diliyorum.